Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle şunu fark ettim, tableti aldıktan bir hafta olmuş. Ben bu tablet hakkında yorum yazanları gördüm, bizim kanalımıza değil ama tablet dandik, bir haftaya bozulur, birkaç güne kalmaz bozulur, şöyle böyle falan filan. Şimdi tablet hakkında size bir hafta geçtikten sonra performansını, bu bir hafta içinde bu tableti iyice tanıdım, online derslere girdim, sizin isteğiniz doğrultusunda PUBG oynadım. Bazı oyunları falan denedim. İnternetten de bir şeyler denedim. YouTube'dan video izledim, <laughs> dizi izledim. Bayağı bir şey yaptım yani. Dolu dolu geçirdim bir haftayı tablet ile. Size tablet hakkında fikirlerimi söyleyeceğim. Öncelikle kılıfı hep soruyorsunuz ama ben diyorum kılıfı telefoncudan aldım. Siz de 8 inçlik dersiniz, 8.1 inç falan galiba. Size verirler tablet için. Zaten ben göstereyim size. Burada arkadaşlar ayarlayayım kamerayı. Burada şey var özel olarak. Siz ona uygun yapıyorsunuz zaten. Ve şunu söyleyeyim, bu video görsel bir videodan ziyade anlatma videosudur. Düşüncelerimi anlatsın bir videodur. O yüzden şimdiden söyleyeyim yani. O yüzden böyle sabit olacak, göstermiyorum. Aynı zamanda gösterimde yüzüm gösteriliyor. Yüzümü göstermekten şey değilim yani. Asla göstermem demiyorum arkadaşlar. Bunu da çok soruyorsunuz. Hemen açıklayayım. Ama göstereceksem de bu aynadan, yani tabletin şeyinden gösterilsin istemem. Bir videoda yaparım büyük ihtimalle. Neyse hemen konumuza dönelim o zaman. İlk başlarda çok sorduğunuz, oyundan bile çok sorduğunuz online ders. Biraz parlaklığı arttırayım mı? Arttırıyorum. Online ders şeyi. Online dersler nasıl geçti? Öncelikle pil ömrünü söyleyeyim. Pil ömrü normalde 3000 mAh. Bataryasını tam olarak bilmiyorum ne olduğunu, nasıl. Pil ömrü 5 saat yetti yaklaşık. 4, 5, 4 saat. Aralıksız bu arada. Teneffüslerde de bir şey falan baktım. Öyle yetti. Böyle derse nasıl girdim? Derse telefonuma link attım Gmail'den. Ondan sonra buradan tabletten Gmail'e girdim. Onun üzerine bastım linke. Oradan yaptım. Uygulamadan değil çünkü bizim farklı bir sistemimiz var. Ama EBA'dan girer yani. İnternet çekme hızına gelecek olursak da şarjörüm dediğim gibi 4-5 saat dayanıyor derslerde. Arka planda çok şey açık tutmamaya çalışın. Wi-Fi ne yazık ki aşırı iyi çektirmiyor. Mesela ben telefonumla karşılaştırıyorum. Aynı yerden benim telefonum daha iyi çekiyor. Fakat çok büyük fark var mı? Hayır. Bunda Wi-Fi çekmiyorsa benim telefonumda en düşük tık. Yani benim telefonum biraz daha iyi gibi. Yani tablette bu bakımdan aşırı bir sıkıntı yok. Biz modemi değiştirdik. Ve ciddi ölçüde bir internetten verimlilik aldığımı keşfettim. Yani tablete suç atıyordum ben. Bozuktur, şeydir falan diye ama sıkıntı internetteymiş. Şu an tablet güzelce çekiyor. Bugün kaç online ders yaptım size hesaplayayım hemen arkadaşlar. 1, 2, 4. Yaklaşık 4 derse girmişim online ders. Onun öncesinde şarjı 100 değildi. Bu da yaklaşık 4 saate falan tekabül ediyor. Online derslerde aşırı dayanmıyor şarjı. Pil ömründen devam edelim. Hayır pardon. Online derse devam edelim. Sonra pil ömrüne ben ufaktan bir geçiş yapayım. Ben Zoom'dan girdim. Siz de büyük ihtimalle Zoom'dan gireceksiniz. Zoom'dan hiç şey olmadı, kesintisiz. Kamerası çok kötü bu arada. Bunu şimdiden söyleyeyim. Kameranızı açmanız gerekiyorsa kamera kötü. O yüzden önermem. Ama benim açmam gerekmediği için bu bakımdan iyiydi yani. Çok güzel. Hiç kasmadan girdim. İnternetinde, tabletinde şey vardı yani. Tablet iyiydi bu bakımdan. Çözünürlüğü de fena değil. Ciltte böyle iğrenç gözükmüyor ama çok net de gözükmüyor. Ben telefondan karşılaştırdım. Telefonda biraz daha net ama benim için önemli bir detay değil. Tablet A101'de bitti ama ben bu tableti çok almak istiyorum derseniz de tablet internette var. Hatta biri ikinci ele 5000 liraya satmış. Bu tabletin sıfırı 500 lira zaten. İnternette sıfırını 600-700 liraya bulabilirsiniz. 500 lira bence hesaplı ama eğer ucuz bir tablet arıyorsanız 200 lira bile önemli. O bakımdan başka bir indirimi bekleyin derim. Eğer bu tableti çok beğendiyseniz de internetten uygun fiyatlarla indirime girince alabilirsiniz. Tabletin markası Piranha, Piranha tablet, Piranha heceleyeyim söyleyeyim size. Piranha 80 8032 8032 aynı tablet PC PC. Öyle yazarsanız internette bulursunuz. Ekranı 8 inç, arkası siyah arkadaşlar. Başka bir renk seçeneği yok diye biliyorum. Bluetooth, Wi-Fi var. Sim kart girişi yok. Hemen size şu yan tarafı göstereyim. Yan taraf mıydı? Şurada görmüş olduğunuz gibi düğmeleri var arkadaşlar. O düğmeler sağlam değil. O yüzden aşırı da kaliteli değil yani. Ben pek bir baskı uygulamadım ama böyle tutunca, sallayınca böyle hemen şey oluyor, böyle sarsılıyor. O bakımdan çok da şey değil yani. Kameraya gelelim. Dediğim gibi kötü, bayağı kötü. Ön kamera 0.5, 3 de olabilir, pardon 3 de olabilir, emin değilim. 0.3 megapiksel, öbürü arka kamera 2. Ben internet şifresini bilmediğim için internete kayıtlı bir cihazla kare kod açmıştım. Ve tabletin arka kamerasıyla kare kodu okuttum. Yani kare kodu okuyabildi. O kadar da kötü bir kamerası yok. Ama iyi bir kamerası da yok yani. Yani kamerayı takmazsanız alabilirim. Hemen burayı da odaklayayım. Biraz geriye alayım. Burada kulaklık girişimiz var. Burada kafam gözüküyor galiba. O kadar da gözüksün artık. Burada SSD kart girişimiz var. Ve onu da şurayı kapadı. Kapamış. Şurada da şarj girişi niye gözükmüyor? Ha, bu şarj girişi. Bu da SSD arkadaşlar.
SSD kart 64 GB'a kadar alabiliyor. Şarj girişinde üstü olması biraz değişik olmuş ama ben dediğim gibi dizi izledim. Bu arada diziyi de ben YouTube Premium olduğu için bağlantısız izledim. Yani kablosuz. O bakımdan biraz daha arka planda az şey çalıştırdığım için şarjı daha az gitmiştir. Kaç saat dayandı? Şarjı 5 saat dayandı. O bakımdan da iyi dayandı yani. Tableti alalı dediğim gibi bir hafta oldu ve bu bir hafta içinde hiçbir sıkıntı yaşamadım. Bağlantı konusunda, şey konusunda hiç daha kötü olmadı. Sadece size şunu söyleyeyim. Ben tableti şarja taktım. Baktım şarj 91. Sonra üzerinden bayağı zaman geçti. Şarjı tekrar 91. Bunu şarj çok hızlı şarj ediyor bu arada. Yani iyi yapıyor. Dedim niye böyle? Çıkardım, kendi şarj aletimi taktım telefonun. Yine 91, bayağı zaman geçti. Böyle takılı kaldı. Sonra ben bunun şarjını bitirdim işte, kullandım falan. Bir daha taktım. Bu sefer %100 oldu. Bu tabletimin bir sıkıntısı var, emin değilim ama bu değişik geldi. En azından 91 oldu yani. Ben yanlış bir biçimde de takmış olabilirim şarjı ama öyle olması benim çok garibime gitti. Ya onun dışında pek ciddi bir şey yaşamadım. Ses kalitesine gelecek olursak, bu bir hafta içinde online derslere girerek, video izleyerek yaptım. Kulaklık taktığınızda ses kalitesi çok güzel oluyor. Fakat kulaklık takmıyorsanız, etrafta bir ses varsa siz onu anlamakta zorluk yaşayabilirsiniz. Pek şiddetli bir ses gücü yok. Ben az parlaklık severim. O yüzden videolarda biraz parlak değil mi gibi. Mesela bu benim için çok parlaktır ama böyle kalsın sizin için. O yüzden ses kalitesi bana normal geldi. Kulaklıkla güzeldi. Ama etrafta ses varsa pek net duyamayabilirsiniz. Kulaklık takabilirsiniz. Yani Bluetooth denemedim bu arada. Bluetooth'ta olduğunu düşünüyorum. Zaten Bluetooth'u da var. Bence yapabilirsiniz Bluetooth'ta da. Ben bir ara denerim olmadı. Bu arada arkadaşlar ben bu videoda her zamanki gibi hepsini anlatamayacağım. Size ciddi söylüyorum, bu tabletin özelliklerini size detaylıca anlatmam gerekirse en az 2 saatlik, 3 saatlik bir video çekmem gerek. Bunu çoğu kişi bilir. Şöyleydi, baya baya detaylı yaparsam öyle. O yüzden bunu yetiştiremiyorum. Yani 3 saat video çekmek yapamam, zor olur. Siz de bu yüzden bana sorduklarınızı, yani merak ettiklerinizi yorumlar kısmında sormayı unutmayın. Şu oyun oluyor mu, şu oluyor mu? Birkaç yazan kişi olmuş. Ben onların sorularını cevapladım elimden geldiğince, çünkü bazılarınınkini yapamadım. Mesela oyun istemişler, oyun indirdim. Kalitesini söyledim gibi. Bazı oyunlar yok bu arada. O bakımdan onları söylerseniz yapamam. Müsaitsem yaparım bu arada arkadaşlar, elimden geldiğince. Mesela şu şu yapılıyor mu? Şu nasıl yapılıyor? Ayarlardan nasıl şu yapılıyor falan gibi. Öyle şeyler sorabilirsiniz arkadaşlar. Oyuna geldiğimde de ben oyun oynamadığım için size bir şey demeyeceğim. Fakat Google'dan bir şey aratınca ya da bir şey basınca diğer telefonlara göre anında açmıyor. Biraz bekletiyor ve kaydırınca bir sıkıntı değil de uygulamaya bastığımda biraz geç açılıyor.
Bu telefona göre geç açılıyor ama benim için ciddi bir şey değil. Bazılarınız demiş bu arada sizin dediklerinize ithafen ekranı çok kalitesiz demişsiniz. Ekranı görüntü olarak bence kalitesiz değil ama malzeme olarak çok kalitesiz. Bakımdan ben kırılmaz cam yaptırdım. Siz de gidip tabletinizi gösterirseniz kırılmaz cam yaptırabilirsiniz. 30-40 lira civarında. Bence mutlaka yaptırın çünkü gerçekten ekran o bakımdan kalitesiz. Tabletinizi güvence altına almış olursunuz. Kılıf da almanızı öneririm çünkü o da kaliteli bir şeye benzemiyor. Tozla çok çabuk kapıyor. Ekranı göstermeyi deneyeyim size ama yüzüm gözükmez umarım. Yani neyse. Şu an gözüküyor mu bilmiyorum ama şu an üzerine çok leke var arkadaşlar. Toza hiç dayanıklı değil bu bakımdan. Suya da dayanıklı değil. Ben denemedim ama siz denemeyin. Böyle tabletler dayanıksız oluyor. Kendi açıklamasında da yazıyor. Toza karşı çok fena ve parmağım nerede? <laughs> Parmağım burada. Parmağımı tuttuğumda ekrana, kırmızı ekran değil ama kırmızı ekran dışında kalan yerlere hemen iz tutuyor, kalıyor öyle. Bu bakımdan bir bezle silebilirsiniz ve çok da şey yapmayın yani. O bakımdan da kötü. Bu Android 10 son sürüm fakat Go Edition. Go Edition nedir? Go Edition arkadaşlar 2 GB RAM veya daha az RAM'e sahip düşük bütçeli cihazlarda kullanılan şeydir. Benim 2 GB RAM'im var, illa Go mu olacak? Hayır, o kesin bir şey değil. Fakat bu bir belirtme. Genellikle böyle tabletlerde oluyor. Ben pek eksikliğini hissetmedim. Sadece bazı oyunlarda ve bazı uygulamalar yok. Mesela Netflix yok. Brawl Stars yok. Bunları da sormuşsunuz, onun için dedim. Bu bakımdan siz araştırın, bana sorun. Bu bakımdan çok kullandım. Bu bakımdan lafını. <laughs> Neyse. Deyin ki mesela A uygulaması var mı? Ya da Zoom var mı mesela? Siz bana deyin, ben de bakayım. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Gölge bir şeyler yapmaya çalıştım ama olmadı. İzleyen herkese çok teşekkürler. Sorularınızı bekliyorum arkadaşlar. İzleyen herkese tekrardan teşekkürler. Hoşça kalın.